Hı. İyi geceler, hayırlı geceler.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Kızımız ne durumda?
Çok iyi maşallah. İlaç kullanıyor zaten.
Hı hı.
İyi geldi geçti öyle.
Hı hı. Onunla konuşma şansın var mı?
Var.
Tamam, onu alayım telefona.
Ha, bakın ben size bir şey <laughs> söyleyeceğim.
Buyurun.
Biz çok gezdik. O kadar gezdik, o kadar gezdik ki yani gördük faydasını, görmedik.
Hı hı.
Yani hastalanıyor gene. Sık da olmaz eskisi kadar hastalanıyor gene.
Hı hı. Anladım. Anladım. Ben şimdi onu alayım tekrar telefona.
Özge konuşabilecek mi kadınla? Yok bir şey.
Alo,
Özgeciğim hayırlı akşamlar.
iyi akşamlar.
Nasılsın canım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biraz önce bayağı bir kötü oldun.
Evet, evet, farkındayım.
Aynen. Özgeciğim nasıl geliyor bu kriz sana? Bir anlatır mısın bana?
Bana bu rüyayla olmuştu zaten.
Hı hı.
Rüyada şeytanı görmüştüm, kafası dönük insanlar görmüştüm ve çok tövbe ettiğimi görmüştüm.
Hı hı.
Ondan sonra rahatsızlanmaya başladım zaten.
Anladım.
Sonra böyle kasılmalarım oluyor, ağzım kenara kayıyor genellikle.
Hı hı.
Konuşamıyorum, içimde daraltı oluyor, kafam ağrıyor, gözlerim kararıyor.
Hı hı.
Ama bir baş ağrısıyla geliyor bunların hepsi bana.
Baş ağrısıyla geliyor. Anladım, anladım.
Evet, baş ağrısıyla geliyor.
Anladım.
Ama şey yani böyle kendimi kontrol edemiyorum. Hani içimden dua okumaya çalışsam bile okuyamıyorum.
Anladım, anladım.
İstem dışı hareketler sergiliyorum yani.
Peki bu ne sıklıkta oluyor sende?
Bu önceden çok fazla oluyordu bende. Ama şimdi bu aralar yani ayda bir defa falan alıyorum artık yani. Azaldı yani, bitmek üzere gibi.
Anladım. Ufak bir bakım açacağım sana. Anne adını alabilir miyim?
Vildan.
Vildan kaç yaşında?
Vildan 62 yaşında.
Baba adını alayım.
Mesut.
Mesut kaç yaşında?
63.
3 yaşında. Senin adın?
Benim adım Özge.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 28 yaşındayım.
28 yaşındasın. Özgeciğim kıbleye dönüp bir besmele çeker misin? Euzü besmele çeker misin?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Özgeciğim bu senin ne bir yıllık, ne 2 yıllık, ne 3 yıllık, bu senin çocukluğundan gelen bir rahatsızlığın var.
Evet.
Çocukluğundan gelen, yani yeni değil, bir yıllık değil, 3 yıllık değil. Çocukluğunda bir sokakta gecekondu tek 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 bir evde mi yaşıyordunuz?
Yok, öyle bir yaşamıyorduk ama arkadaşımızın evi vardı.
Şimdi Özgeciğim sen 6-7 yaşlarında çarpılmışsın. Çarpıldığın için bu haldesin. Üzerinde şu anda 4 tane cin var.
Tamam.
Tamam, normal konuş.
Özgeciğim,
Normal. Tamam, tamam.
Tamam.
Evet, evet.
Tamam, Özge dinliyor sizi.
Özgeciğim, 4 tane cin var yanında. Bu cinler seni bu hale koyuyor. Bir tanesi beynini zaten ele geçirmiş. Bak çok dikkat et. Beyninle başlıyor zaten olay. Ondan sonra vücudunu hareket ettiremiyorsun.
Evet.
Çok ilaç kullanmışsın Özgeciğim ya.
Evet.
Çok ilaç kullanmışsın. İlaçlar da beyindeki hücreleri öldürmüş. Peki gittiğiniz hocalar bu cinleri alamadılar mı üzerinden? Yani çocukluğundan beri görüyorum bu cinler senin üzerinde.
Bana
Konuş normal, rahat ol. Rahat ol. Rahat.
bana büyü var dediler. Dediler.
Yok hayatım, büyü yok, büyü yok. Yani çocukluğundan gelen bir şeye 7 yaşındaki bir çocuğa niye bir insan büyü yapsın ki? Bak gecekondu tipi bir ev var. Bahçeli bir ev. Eski bir ev. O evde çarpılmışsın. Yani o evin bahçesinde çarpılmışsın sen.
Evet, tamam.
Evet.
Oynarken çarpılmışsın.
Evet.
Yani büyüyle alakası yok bunun canım benim. Ve çocukluğundan beri seninle beslendikleri için artık çok kuvvetlenmiş yanındaki varlıklar.
Korkma, rahat ol.
Ben o zaman hatırlıyorum, ben o zamanı.
Evet hatırlarsın tabii, 6-7 yaşındaymışsın, hatırlamaz mısın?
O zaman ben orada bir tane karanlık birini görmüştüm. Acaba ondan sonra mı oldu?
Aynen aynen canım, ondan sonra olmuş. Ondan sonra yani çocukluğundan beri
Karanlık bir tane bir şey vardı. Gece vakti dışarıda oynuyorduk.
aynen aynen. Çocukluğundan beri olan bir olay musallatın olmuş yani, anlatabiliyor muyum? Musallatın olmuş bunlar senin. 4 tane var yanında.
Kimisi büyü diyor, kimisi...
Yok yok hayatım yok, inanma, büyü müyü değil. Yani 7 yaşındaki bir çocuğa büyü yapılmaz. Hani bakıyorum annenin babanın üzerinde mi var büyü diye bakıyorum, onların üzerinde de büyü yok. Ama senin çarpılmış olduğunu görüyorum. Yani direkt o evi gösteriyorlar bana ve bahçeyi gösteriyorlar. Burada çarpıldığını söylüyorlar.
Peki kısmetimin kapanması da bu sebepten dolayı mı?
Tabii ki canım benim, yani senin bir kere bu musallatın seninle evlenmeni ister, ne mutlu olmanı ister. Yani senin hayatını karartmış zaten.
Evet, hiçbir şey benim yolumda gitmedi hiçbir zaman.
Evet. Yani ne erkek arkadaşın olur ne bir evliliğin olur. Hani bu şekilde evlensen bile evliliğini yürütemezsin zaten.
Evet.
Yürütemezsin. Bunların alınması lazım. Bunların temizlenmesi lazım senden. Basit bir süreç değil bu. Belki çok uzun bir süreç olur. Ama Allah'ın izniyle düzelirsin diye düşünüyorum. Düzelirsin, mutlaka düzelirsin. Yeter ki birlikte bir yola çıkalım.
Tamam. Ama benim Ekim'de de düğünüm var. Bunu Ekim'e kadar düzelir mi?
Düzelir inşallah Özgeciğim. Yeter ki inan, inançlı ol. İnançlı olduktan sonra tabii ki düzelir.
Ya abla şimdi ben nişanlısıyım. Hani biz de dinliyoruz.
Evet.
Hani şey yapıyoruz. Eğer biz şimdi kaç tane hocaya gittik.
Hı hı.
Hani hiçbir faydasını alamadık. Ama şimdi hani siz de şimdi bize şu kadar para verirsiniz falan filan dersiniz. Hani biz durumumuz iyi değil yani açıkçası. Düğün de yapacağız. Hani bize iyileştirirseniz biz vicdanen zaten hani ne isterseniz yaparız. Ama şimdi bize iyileştirin, hani başta iyileştirme sürecini görmedikten sonra da hani soğuk bakarız yani, kusura bakmayın. Hani böyle açık konuşayım başta.
Zaten Vildan Hanım bana söylediği zaman ben Vildan Hanım'a dedim ki para mühim değil dedim.
Hani
Kayınvalideniz yanınızda sorabilirsiniz.
aynen yana hepimiz yanımızda zaten hani duyuyoruz biz de yani kusura bakmayın yani şimdi kaç tane hocaya gittik.
Hı hı.
Hani 2500 verdik, 2300 verdik, bir şekilde hani belli bir miktar para verdik yani.
Hı hı. Anlıyorum.
Hani yani iyileşsin hani inan ki para mühim değil ama şimdi iyileşmediğini görmediğimiz zaman da hani şey oluyor yani bizim için de.
Anlıyorum, anlıyorum sizi. Anlıyorum sizi.
Hani şu an kendisi zaten iyi değil şu an zaten hani şey yapıyoruz biz bu şeyi 8-9 aydan beri çekiyoruz yani. Yani geçen sene Nisan ayından beri hani bu hastalığı çekiyoruz. Oraya götürdük, buraya götürdük. Hiçbir şeyini göremedik yani.
Ama Özge'nin yani 8-9 aylık bir olay değil. Özge'nin çocukluğundan gelen sıkıntıları var. Özgü çocukken çarpılmış.
Ama daha önceden hiç böyle bir sıkıntı yaşamadı yani.
Tabii ki yaşamaz kardeşim. O varlıklar da işte bu bedenden güçlenecek, güçlenecek ki artık kötülüğünü çıkartsın ortaya. Onun da bir zamanı vardı işte. Bu zaman o zaman.
Anladım. Peki biz nasıl yapabiliriz yani bunun hani bize böyle bir olur noktasını söyleyin.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Pazar sabahı Çorlu'da olacağım.
Pazar sabahı.
Evet, pazar sabahı Çorlu'da olacağım. Siz de müsait olursanız gelir görürüm Özge'yi. Bu bir ön bakımdı.
Tamam.
Tekrar bakımını açarız, bakarız. Allah'ın izniyle de hiçbir sıkıntısı kalmaz.
Siz bunu hani şey yapın, hani bakın şeyinizi iyileştirin. Ondan sonra bize ne söyleyin ona eyvallah. Ama şimdi bunu iyileştirmeden hani bize ne söyleseniz hani bu şey olmaz yani.
Anlıyorum sizi. Anlıyorum.
Hani şey olarak söylüyorum yani şimdi bunu yaşadık hani kaç kişiden gördük yani şey olarak. Hani hiçbir faydasını göremedik. Hoca dedi öyle dedi, kimisi dedi böyle dedi, kimisi dedi falan dedi.
Hı hı.
Ama bunu hani iyileştirin. Hani şimdi biz zaten hani hasta iyi olmasını istiyoruz ama şimdi iyi olmadan da bir şey yapmak istemiyoruz yani.
Tabii ki.
Hani bu yönden böyle çok şey oldu. Hani o amaçlı yani.
Anlıyorum.
İyileştirin biz zaten vicdanen hani deriz ki Allah razı olsun deriz, hakkı neyse veririz yani.
Hı hı. Anlıyorum, anlıyorum sizi. Tamam o zaman pazar sabahı görüşmek üzere diyorum.
Tamam.
Tamam. Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar.
Eyvallah, size de hayırlı akşamlar.